Kodlama Dünyası kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir video ile beraberiz. Legolarla başladığımız seriye piramitle başlamıştık. Bugün ise bir dağların arasından geçen bir akarsu gibi böyle kenarına bahçedir, şekildir. Elinde olan legolarla neler yapabilirsin? Bunlardan bahsedeceğiz. Mesela kenarda şöyle bir iki parça dağ gibi düşünelim. Bu dağların arasından bir su gibi gelecek ya. Bunun arasına istersen kenarlarından itibaren şeylerini ekleyebilirsin. Mesela biz ne düşünüyoruz bunun altına? Bir akarsu. Akarsu neyin altından gelirmiş gibi tam ortasını sayarak 2, 4, 6 sağdan, 2, 4, 6 soldan. Bunu tam ortaya yerleştirdikten sonra şimdi direkt dağları bunun üzerine yerleştirirsek alt tarafı boş kalacak. Bunun kenarına ikili sıra şekilde bunun üzerine gelebilecek şekilde şöyle bir yeşil parçalarını yerleştirelim. Şöyle dörtlü ve ikili kısım şeklinde yerleştirdik. Sonra kenar kısmına yine dağ kısmını yerleştiriyorum. Yine ikili kısmı buraya, üçlü şekilde. Aslında bir parça daha yerleştirsek daha güzel olacak. Üçlü şekilde bunun altına sığacağı şekilde şöyle sığdırdım. Devamında yine baskısını uyguladım. Da şöyle yapalım. Daha uzun bir parça varmış. Şuradan söktükten sonra tekli şekilde parçayı yerleştirdik. Böyle daha güzel görünüyor. Şimdi dağ parçasını tam ortadan itibaren yerleştiriyorum. Yani bunu aslında ben dağ olarak düşündüm. Sen belki başka bir nesne olarak da düşünebilirsin. Sonrasında kenar kısımlarını yine şu orta kısmı sanki böyle oradan geçen bir akarsu gibi düşünerek devam ettir. Kenar kısımlarına bu defa yeşil olan kısımlarını, yani bahçe olan ya da ne bileyim doğa kısmını ekleyebilirsin. Evet, şuradan da aynı şekilde devam ediyorum. Daha uzun bir parça var ise eğer onu ekleyebilirsin veyahut da 3'e üçlü bir parça varsa Renk uyumuna dikkat ederek yapar isek eğer daha böyle görüntülerini, şekillerini istediğimiz gibi ayarlayıp daha güzel görüntü sağlayabiliyoruz. Çünkü renk uyumu kıyafetlerimizde de olduğu gibi veyahut da yapmış olduğumuz oyunlarda, uygulamalarda da karakterimizin ya da ne bileyim yapmış olduğum, düşünmüş olduğum nesnenin görüntü kısmına göre daha büyük güzellikler sağlayabiliyor. Sonrasında yine ekleyeceğimiz bir parça. Evet. Sadece buraya ikili küçük bir yeşil parça ekleyebiliyoruz. Şimdi sanki akarsu buradan gelir gibi düşündüğüm zaman hani şeklini de sen belirleyebilirsin. Bazı noktalarda düzeltmeler, değişiklikler kendin, eklemeler, çıkarmalar yapabilirsin. Sanki burada ön plana çıkan bir şekil oluşturmuş olduk. Genelde orantılı şekilde karşılıklı koymaya çalışıyorum ki birazdan koyacağım nesneler de aynı şekilde, örnek veriyorum, bir bu tarafa bir ağaç koyarken diğer tarafa da diğer ağacı koyabileyim gibi. Mesela bir örnekle gösterecek olursak. Mesela buraya bir parçasını koyar isek Lego şeklinde, diğer parçayı da diğer tarafa. Gerçi şurayı şöyle yapalım. Yükseltme biraz görüntü açısından hoş olmadı. Aynen şöyle mesela diyelim. Bir parçayı buraya koyduğumuzda diğerini de tam onun karşısına getirebilecek şekilde ayarlarsak şekillerimiz daha güzel görünecek. Mesela bunu da aynı şekilde koydum.
Evet, bir nevi kaba olan kısmı halletmiş olduk. Tıpkı diğer yapmış olduğumuz piramit Lego işlemlerindeki gibi. Karşısına mesela orantılı koyduğumuz zaman görüntü olarak daha güzel olacaktır. Mesela bakın bir sağına bir de soluna koymuş olduk aralara. Sonrasında mesela bir bu köşeye pembe olan çiçeklerden tam üzerine köşelerine denk getirirsen mesela diyelim. Bir de sağ köşeye koymuş oldum. Yine araları istersen boş bırak. Hani yüksek alçak mevzularındaki gibi. Ben mesela biraz daha denizin, ya daha doğrusu aradan geçen akarsuyun şeklinin üzerinde işlemler yapmak isteyeceğim. Hani birazdan şekiller olarak, şekilsel olarak diyelim. Mesela şunu da şöyle ortaya doğru aldım. Şunu da biraz daha. Hani bazı noktalarda sanki taşıyormuş gibi. Ama yine orantılı bir sağına bir soluna gibi ekledim. Sonrasında mesela sağ tarafa kırmızı çiçeklerden bir tane, aynı hizanın diğer köşesine bir tane eklemiş gibi oldum. Sonrasında aralara diğer sarı olan çiçeklerimden ekleyeceğim. Bunlar da birbirinden ayrılıyor. Bunları kendim daha öncesinde taktım. Sonrasında bir tanesi akarsuyun bir tarafına, diğeri diğer tarafına gibi. Dağlarda da sanki çiçekler varmış gibi düşünebilirsin. Yukarısına, altına ya da şurada küçük parçalar az önceki göstermiş olduğum gibi ayırabilirsin. Ben biraz daha bunları orta noktalara gibi almayı düşündüm. Sonrasında şöyle küçük kaktüsler gibi, dağ otları gibi ben bunları birer tane sanki dağın üzerine ekliyormuşum gibi düşüneceğim. Sonrasında şurada dağın kenarına sanki böyle bazı noktalarına farklı taşlar varmış gibi. Bu tamamen bizim hayal gücümüzle alakalı. Ne eklemek istiyorsan gibi. İstersen sen kırmızı taşlar eklersin, kahverengi toprak eklersin veyahut da buraya kahverengi nesneler ekleyip biraz daha orantı sağlamak için bir sağa bir sola gibi. Ama ben böyle birer tane şu sağ ve sol köşeye olacak şekilde kırmızı ve yeşil ışık eklemek istiyorum. Hani bahçe gibi daha doğrusu ya da şöyle bir sağa bir sola eklemiş olduk. Birer tane de şuraya yuvarlak nesnelerden eklemiş olduk. Şuraya da bir kaktüs gibi çiçek ekledim. Şöyle düzelteyim. Bunu da buraya eklemiş olduk. Bakın görmüş olduğunuz gibi elimizde olan parçalarla bir akarsu arasından, dağların arasından geçen bir akarsu eklemiş olduk. Kenarına da bahçelerle nesneler eklemiş olduk. Yeşillikler, çiçekler vesaire gibi, kaktüs gibi işlemleri yapmış olduk. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.